Tkfen belki de bugün baktığımız hisselerden en çok prim yapan hisse diyebiliriz. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %111. 2025 yılı primi %90. Son bir yıldaki primi ise %220 değerli izleyenler. Görüyorsunuz değil mi? Yakın zamanda da son bir yılda da yatırımcısına para kazandırmış bir hisse. Özellikle yakın zamanda zaten ciddi bir prim yaptı. Tabi bu hissenin kendi özelinde yapmış olduğu bir prim. Şimdi Tekfen'e şu muameleyi yapamayız. İşte bazı hisseler var biliyorsunuz. İşte Yıldız Pazarı'nın dışında ana pazar ve alt pazarda özellikle diyelim. Böyle spekülasyona açık bazı hisseler var. Tkfen bunlardan biri değil. Kendi özelinde yükselmiş ve güzel prim yapmış hisselerden bir tanesi. Bazen diyoruz ya doğru hissede kalmak diye, doğru hissede bulunmak. İşte doğru hissede kalanlar ve bu sayede para kazananlar, piyasanın volatilitesinden küçük de olsa nasibini alan hisselerden bir tanesi. Dolayısıyla şimdilik söyleyecek bir şey yok. Al konumunda bir pozitif hala. Elinde olanlar için zaten yapacak bir şey yok. Yani şu anda kar cebe yakışır da yapabilirler. Kar almak için acele etmeyebilirler. Ta ki ne zamana kadar efendim? Burada sizler için GRT TV ekranı izleyicileri için 129 TL bölgesi, 129.16 bölgesinin altında günlük kapanış almadığı sürece, 129'un altında günlük kapanış almadığı sürece Tekfen'de yönün yeniden yukarı yönlü olacağı kanaatini taşıyorum. Ama bu bölgenin altında günlük kapanışlar başlayacak olursa elinde olanlar biraz kar satışı yapabilirler, pozisyon azaltabilirler. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Yeni alım yapacaklar ise 129'un altında stoplarını çalıştırmaları gerektiği kanaatini taşıyorum. Çünkü şu yükselişin bir de düzeltmesi, kar satışı yaşanabilir. Bunun da küçük yatırımcı içinde kalsın istemem. Bizim GRT TV izleyicisinin de kalmasını hiç istemem. Bunu da özellikle Tkfen için ifade etmiş olalım efendim.